Maverick is often the term used to describe this famously straight-talking, no-nonsense US politician who ran for the presidency in 2008 but lost to Barack Obama.
Barack Obama'ya karşı 2008 yılında başkanlık yarışına girip kaybeden bu siyaset adamı düşündüğünü hemen söylediği için ona aykırı politikacı diyorlar. O hala hesaba katılması gereken bir siyaset adamı.
Well, today he's still a political force to be reckoned with. I'm joined by none other than Senator John McCain here at the Halifax International Security Forum in Nova Scotia, Canada.
Senatör John McCain'le Kanada'da Halifax Uluslararası Güvenlik Forumu'nda konuştuk. Sayın John McCain, Global Conversation'a katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Senator McCain, many thanks for joining us on the Global Conversation. Well, in our part of the world, you're still very much remembered for your 2008 presidential bid.
2008 yılında giriştiğiniz başkanlık yarışı hala konuşuluyor. Bu tecrübe size bir avantaj sağladı mı yoksa tam tersi ayak bağı mı oluyor?
6 years later, would you say that that experience has been a hindrance or a help?
I think that it was helpful that I ran for president of the United States, but I also have to say that after that election night, I certainly didn't think that the world would look like it does today.
Sanırım başkanlık yarışı bana bir avantaj sağladı. Ancak şunu da belirtmeliyim ki seçim akşamı sonrasıyla dünyanın şu an geldiği durum aynı değil.
It's been a drastic deterioration of the security situation and certainly a profound diminution of American influence.
Güvenlik konusunda çok büyük bozulmalar ve Amerikan etkisinde büyük bir düşüş yaşandı.
Well, we've asked our online audience to send in questions, and one recurrent question has been, will you be standing again?
Seyircilerimizden şimdi bir soru geldi. Acaba tekrar başkanlığa aday olacak mısınız?
No.
Hayır.
Absolutely not.
Gerçekten mi?
No, I think twice is enough of a lesson from the voters.
Hayır, bunu iki kere denedim ve sanırım bu yeterli.
O zaman Cumhuriyetçi Parti'nin adayları çok güçlü değil.
And so then within the Republican Party, there aren't at the moment any very strong front runners, but if you were to name three contenders who you would throw your weight behind, who would they be?
Sizin yerinize 3 aday belirleseydiniz kimleri seçerdiniz?
Well, I don't want to throw my weight behind anyone until I see what kind of campaign they run and all that.
Nasıl bir kampanya düzenlendiğini görmeden kimseyi aday yapmam.
But I think clearly former governor of Florida, Jeb Bush, is a very possible candidate.
Ancak Florida valisi Jeb Bush iyi bir aday olabilirdi.
My dear friend Lindsey Graham is also one of the most knowledgeable people on national security issues in America.
Ayrıca arkadaşım Lindsey Graham, Amerika'da ulusal güvenlik konusundaki en bilgili kişi.
Marco Rubio, Florida, a very impressive rising star.
Son olarak yine Florida'dan Marco Rubio yükselen bir isim.
And so what are the big issues you think that this election is going to be fought out on,
Peki bu seçimdeki en büyük rekabet sizce hangi konu hakkında yaşanacak?
If we were talking 6 months ago, we would be talking about the economy, we were talking about energy, and we still are, of course, we'd be talking about healthcare.
6 ay önce bu soruya ekonomi diye yanıt verirdim. Enerji ve sağlık konusunu konuşuyor olurduk. Gerçi şu anda da bu konuyu konuşuyoruz.
But now the issue of national security and foreign policy has gone up dramatically.
Ancak şu anda ulusal güvenlik ve dış siyaset sorunları yaşıyoruz.
And so I think this ISIS and Muslim extremist, Islamic extremist movement is going to be with us for a long time.
Sanırım radikal İslamcılar gündemi uzun süre meşgul edecek.
So I think national security, foreign policy is going to be one of the two or three major issues in this upcoming presidential.
Bu sebeple ulusal güvenlik ve dış politika bir sonraki seçim döneminin en büyük kampanya konuları olacak.
Campaign.
And on a lighter note, we received this question from Domilindu, who says, do you still dream of the White House?
Dom Lundu adlı bir izleyici hala Beyaz Saray hayalleriniz var mı diye soruyor.
Do I still dream? <laughs> No.
Hayır, hayır. Beyaz Saray hayallerim yok.
No, I don't dream of the White House. The best cure for defeat is to get busy, and I went right back to the Senate and got as busy as I possibly could.
Yenilgiyi hazmetmenin en güzel yolu meşgul olmak. Ben de tekrar senatörlüğe dönüp olabildiği kadar işimle ilgilenmeye çalıştım.
To have the honor of the nomination of my party for president was something, frankly, that when I graduated fifth from the bottom of my class at the Naval Academy, was certainly not anticipated by my company officer.
Partimden başkan adayı olmak bile çok büyük bir onur. Denizcilik Akademisi'nden sondan 5. olarak mezun olduğumu duyduğu zaman çalıştığım şirket yetkilisi bunu hiç beklemiyordu.
And in terms of your choice of running mate, obviously there was some controversy over that.
Başkanlık yarışı arkadaşınız konusunda büyük bir ihtilaf vardı.
Do you stick by your choice of having Sarah Palin as your running mate?
Hala bu ismin Sarah Palin olması konusunda hemfikir misiniz?
Oh, she energized our party.
O bizi canlandırıyor ve seçimlerde de ileriye götürüyor.
She energized our base. She moved us up in the polls.
Liberal sol kanat ona çok saldırdı.
She was fiercely attacked by the liberal left, and that's the way things are in American politics.
Amerikan siyaset dünyası işte böyle bir şey. Ancak ona yapılan saldırıların kesinlikle haksız olduğunu düşünüyorum.
But still, the attacks on her are probably the most unfair thing I have seen in American politics.
And the situation in Washington is kind of vitriolic, toxic, to say the least, especially now that's been exacerbated by President Barack Obama's decision for reform on immigration.
Washington'da çok zehirli bir ortam var. Öncelikle de Başkan Barack Obama'nın göçmen reformundan sonra durum daha da kötüleşti. Bu vaziyet daha ne kadar kötüye gidecek bilemiyorum.
How bad is the situation going to get in Washington?
I think it's bad, but I also know that Republicans understand that we can't get mired in just a tit-for-tat with President Obama.
Evet, durum kötü ve Cumhuriyetçiler Başkan Obama'ya kısasa kısas şeklinde karşılık vermeyecek. Biz iki tarafta da çoğunluğuz.
We have now majorities in both houses.
Amerikan halkını yönetebileceğimizi göstermeliyiz.
We have to show the American people we can govern. But we can't get mired down into just showing that we're the party of no.
Muhalefet yaptık diye başarısız olduk diyemeyiz. Ancak Amerikan halkı uzlaşmacı bir parti görmek istiyor.
The American people want the party of yes.
We received this question from Abel Alemeke, who said, under what circumstances would you support a shutdown of government on this
Abel Alemeke adlı izleyicimiz hangi şartlar altında devletin hizmet vermeyi durdurmasını desteklerdiniz diye soruyor.
No circumstance.
issue?
Hiçbir zaman desteklemem. Şu durumda bazı kamu kurumlarını kapatma konusunda hükümeti haklı buluyorum.
There is no circumstances that I can see that would justify another shutdown of the government, which I opposed at the time we did it before.
Ancak o zaman karşı çıkmıştım.
Your members of your party are advocating it.
Bazı parti üyeleriniz bunu savunuyor.
But I don't think they're in the majority.
Evet ama çoğunluk değiller.
Our
Cumhuriyetçi liderler böyle bir şey olmayacağını söyledi.
Republican leaders said we won't do a shutdown. Last time we had a shutdown, 600,000 tourists, many of them European, were not allowed to visit our national parks in Grand Canyon in Arizona.
Ancak yaklaşık 600 bin Avrupalı turist, Arizona'daki bazı ulusal parkları ve Büyük Kanyon'u artık hizmet vermediği için göremedi.
And a result of these midterm elections does mean that you're very, very likely to become the next Army Services Committee chairman, and you're going to have a key foreign policy role.
Ara dönem seçimleri sizin Ordu Servis Komitesi Başkanı olacağınıza işaret ediyor. Dış politika konusunda öncelikleriniz ne olacak?
But what are your foreign policy priorities, your defense priorities also?
Daha çok neyi savunuyorsunuz?
Well, first of all, we have to, in my view, repeal this so-called sequestration, which are these automatic cuts in our defense spending as well as other spending.
Öncelikle bu yapılan zorunlu kesintilere bir son vermeliyiz. Hem savunma harcamalarında hem de diğer konularda yapılanlar.
We're decimating our military, and that I get that from all of our military leaders.
Ordumuzu yok ediyoruz ve bunu bazı komutanlardan da duydum.
It isn't just my personal opinion.
Yani bu benim kişisel fikrim değil.
The second thing we have to do is do everything we can to restore American leadership.
İkinci olarak da dünyadaki Amerikan liderliğini geri getirmeliyiz. Güçlü bir politika geliştirmeli, mesela Vladimir Putin'in Avrupa'da rahat bir şekilde hareket etmesinin önüne geçmeliyiz.
That means where necessary to lead. So in other words, we have to have a robust policy to Give the lesson one to Vladimir Putin that he can't just move across Europe.
İkinci olarak da IŞİD örgütünü yok etmeliyiz.
And the second is that we have to defeat ISIS.
Ancak başkanın bunun için belirlediği bir planı yok.
The president says we have to defeat ISIS, but he has no strategy to get there.
Bu yüzden güçlü bir strateji bulmalı ve IŞİD örgütünü ortadan kaldırmalıyız.
So we will be working very hard to force a strategy to degrade and eventually defeat ISIS.
Bu konuları konuşacağız ancak sizi eleştiren ve size Şahin diye hitap eden muhalifler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Well, we're going to talk about all those issues, but what do you say of your detractors who describe you as a hawk? I think you were recently described by the former president, Jimmy Carter, as a warmonger.
Jimmy Carter sizi savaş çığırtkanı olarak görüyor.
What do you say to that?
I say to that, tell me when I've been wrong.
Yanlışsam hatamı söylesinler derim.
I say to that, those people, they've been wrong every time.
Ben bu insanlara her zaman hatalısınız diyorum.
Those critics.
You supported the Iraq War.
Irak Savaşı'nı desteklediniz.
Tell me. I said that if we didn't leave a residual force behind in Iraq, we would have this failure.
Eğer Irak'ta geride artık bir güç bırakmasaydık bu savaşı kaybederdik demiştim.
I said that if we didn't stand up to Vladimir Putin and help the Ukrainians, that he would move further south and consolidate his control over eastern Ukraine.
Eğer şimdi Vladimir Putin'e karşı durmayıp Ukraynalılara yardım etmezsek Rusya bu ülkenin doğu bölgesinde işgal eder. Tüm bu olanlar hakkında ben haklıydım, onlar da haksızdı.
Every step of the way, I've been right and they've been wrong. So that's my only
But the Iraq War in
2003 yılındaki Irak Savaşı.
response.
2003, that was a mistake.
The Iraq War vote in 2000, when we had that vote, the Secretary of State of the United States of America went to the United Nations Security Council and the American Congress and said, Saddam Hussein has weapons of mass destruction.
Irak Savaşı oylaması 2000 yılındaydı. Bu oylama için Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Amerikan Kongresi'ne gitti. Çünkü Saddam Hüseyin'in toplu imha silahları vardı.
So I believed the information that I was given.
Bize verilen istihbarata inandık.
More importantly, I said when President Bush was president that he had to fire his Secretary of Defense, that the strategy was failing and that we had to have a surge.
Daha da önemlisi, Başkan Bush döneminde Savunma Bakanı'nın kovulması gerektiğini söylemiştim. Çünkü strateji kötüye gidiyordu ve başarılı olmalıydık.
And we had the surge, and the situation stabilized.
Ancak daha sonra işler rayına oturdu ve eski savunma bakanları Panetta ve Gates ve hatta Ryan Crocker'a göre arkamızda kalıntı bir ordu da bırakabilirdik.
And according to former Secretaries of Defense Panetta and Gates, as well as Ryan Crocker, we could have had a residual force left behind.
Başkan ülkeden ayrılmak istedi ve bu onun görüşü.
The president wanted out, and that's their view, and I
But the
Ancak
know it for sure.
Iraqis didn't.
Iraklılar ve Irak hükümeti bunu
The Iraqi government didn't
Iraqis wanted
istemedi.
want you.
us. I was face-to-face with Maliki in his office, and he said, yes, we will keep a residual force behind.
Iraklılar ülkede kalmamızı istedi. Maliki ile yüz yüze ofisinde görüştük ve evet, bazı birliklerin geride kalmasını istiyoruz dedi.
How many? We wouldn't even tell him how many and what the mission was.
Ancak hedefin ne olduğunu ve arkamızda kaç kişilik bir askeri birlik bırakacağımızı bilmiyorduk.
They wanted out. Again, you can take somebody's word if you want to, but the most credible people in America I know are Ryan Crocker, Leon Panetta, Bob Gates.
Bu sebeple sonradan bizi istemediler. Bu soruyu başkasına da sorabilirsin. Bence bu konuda Amerika'daki en güvenilir kişiler Ryan Crocker, Leon Panetta ve Bob Gates'tir.
All three of them said we could have left a residual force behind. We could have. Now, if you don't want to believe them, that's entirely up to you.
Üçü de geride birlik bırakabiliriz dedi.
But we didn't. And so I predicted what would happen.
Onlara inanmak istemiyorsanız bu size kalmış bir şey.
I'm predicting now that if you don't leave a residual force behind in Afghanistan, you're going to see the same ending that we're seeing now.
Biz inanmadık ancak ne olacağını ben tahmin etmiştim. Şimdi de ediyorum.
And now we have ISIS with a largest, controlling the largest amount of territory of any terrorist organization in history, richest, most powerful, and we do not have a strategy.
Eğer Afganistan'da askeri birlik bırakmazsak, Irak'ta yaşananların aynısı orada da olacak. IŞİD bugüne kadar terörist bir grubun yönettiği en geniş topraklara sahip. Çok zenginler ve güçlüler.
So what your strategy would be boots on the ground and the United
Ayağı yere basan bir strateji düşünüyorsunuz ve Amerika askeri
There would be
States
bir darbeyi
no
leading a military.
yönetiyor.
weapons directly to the Peshmerga, a no-fly zone in Syria, a robust arming and equipping of the Free Syrian Army, more forward air controllers on the ground, special forces and others in Iraq in order to achieve that goal.
Hayır. Silahlar doğrudan Peşmerge'ye gönderildi. Suriye'de uçuş alanı yok. Özgür Suriye ordusu silahlanıyor. Bölgede hava kontrol birlikleri ve özel güçler, Irak'ta da hedefe ulaşmak için diğer askerler var. Çok az hava saldırısı yapabildik ancak şimdi bu sayıyı arttırdık.
And a dramatically increased air campaign. We are Having very few air attacks.
There is obviously a military side to this, but there's also an ideological, and you're fighting an ideological battle here.
Görünüşe göre askeri ve ideolojik bir savaş var. Burada IŞİD'e karşı ideolojik bir savaş veriyorsunuz. Ancak bu örgüt giderek popüler hale geliyor.
And the Islamic State, ISIL, is more and more popular, and if there were a military campaign, this group would gain new force.
Askeri harekat onları daha güçlü hale getirdi. Bu ideolojiyle nasıl başa çıkacaksınız?
How do you beat that ideology?
Well, the way that we had them beaten when the surge had succeeded and we had stabilized the situation.
Bölgede durumu kontrol altına aldığımız zaman IŞİD diye bir örgüt ortada yoktu. Sadece El-Kaide'nin bazı birlikleri vardı.
There was no ISIS then at that time. There were remnants of Al-Qaeda, and we predicted again at the time.
Olacakları tahmin ettik ve IŞİD'in güçlendiğini belirterek herkesi uyardık.
We pulled everybody out. We saw ISIS growing. It was obvious.
Zaten bu çok açıktı.
May have surprised the president, may have surprised other people.
Buna başkan dahil herkes şaşırdı.
We predicted.
Ancak biz olacakları tahmin etmiştik.
We saw it growing. We said it's going to happen.
Giderek büyüyorlar ve bölgeye hakim olacaklar demiştik.
So they have to be defeated militarily, and at the same time, you have to do all the other things, the economic, the political, the ideological work that goes into a permanent response.
IŞİD askeri yönden bozguna uğratılmalı, bölgede ayrıca politika, ekonomi ve ideolojiyle ilgili kalıcı çözüm reformlarını gerçekleştirmeliyiz. Ancak öncelikle askeri yönden
But
So young men
başarılı olmalıyız.
first you have to beat them militarily.
and women will therefore stop going over to these countries to fight a jihad?
Genç erkek ve kadınlar bu ülkelere gidip savaşmayı bırakacaklar mı?
If they're sure they're going to die there, absolutely.
Gitmek istiyorlarsa orada kesinlikle ölecekler.
If they are sure they're going to die there, they will stop going.
Ama öleceklerini bilseler oraya gitmezler.
And the reason why they're attracting them now is because they are winning.
İnsanları çeken şey şu anda örgütün savaşı önde götürmesi.
That's the reason why they're succeeding, because they want to be part of a winning cause.
Bu sebeple başarılı oluyorlar. Çünkü insanlar bunun bir parçası olmak istiyor.
That's why the extremist organization in Egypt just announced their allegiance to ISIS, because they want to be part of a winning cause.
Mısır'daki bir örgüt bu sebeple IŞİD'le ittifakını açıkladı. Çünkü onlar da kazanan bir grubun parçası olmak istiyorlar.
They have to be defeated.
Bu örgütü yenmeliyiz.
We talked about Ukraine very briefly.
Ukrayna konusuna geri dönelim.
Let's go back to that issue.
Ukrayna ordusu silah bakımından desteklenmeli demiştiniz.
And you mentioned the fact that the Ukrainian army should be supplied with weapons.
Sizce bu riskli değil mi?
Is that not just very risky?
Vladimir Putin'in kim olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
We don't know what Russian President Vladimir Putin's intentions are.
Bu hareket topyekün bir savaş anlamına gelmez mi?
That could be a declaration of all-out war.
What is Vladimir Putin doing now? They have taken Crimea.
Vladimir Putin şu anda ne yapıyor? Kırım'ı aldılar ve Ukrayna'nın doğu bölgesinde güçlerini pekiştirdiler.
They have now solidified their positions in eastern Ukraine.
Son 1-2 hafta içerisinde Ukrayna'daki ayrılıkçılara tank ve silah yardımı yaptılar.
They have now, just in the last week or 10, moved more tanks and equipment into Ukraine.
Yaklaşık 4000 Ukraynalı askeri katlettiler.
They have slaughtered over 4,000 Ukrainian soldiers.
Hala Vladimir Putin'i kışkırtmaktan mı korkuyorsun?
Are you worried about provoking Vladimir Putin?
Delirdin mi? Ne yaptığını görmüyor musun?
Are you crazy?
Rusya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa kazanıyor.
Look what he's doing. He is winning. He is winning.
Avrupa'dan dışlanan bir ülke var ve biz onlara kendilerini savunmaları için silah vermiyoruz.
He is, for the first time since the end of World War II, a country is being dismembered in Europe.
O soğuk havada toplanan 300 bin kişiyi gördüm.
And we won't even give them weapons with which to defend themselves? My, my. Those 300,000 people that I saw in the Maidan <clears throat> in sub-freezing weather, they don't want to be part of Russia.
Halk Rusya'nın bir parçası olmak istemiyor ve bizim yardımımızı ve silah desteğimizi hak ediyorlar.
They don't want to see their country dismembered as is happening today. And they deserve our help, and by providing them with weapons.
Yani Vladimir Putin'i kışkırtmamalıyız diye düşünmek bence mantıklı değil.
I mean, to think that we shouldn't and worry about Provoking Vladimir Putin? What more would he do?
You wouldn't be concerned of having an all-out war with Russia?
Rusya ile bir savaş ihtimalini düşünmüyorsunuz yani.
There would never be an all-out war with Russia that I know of.
Rusya ile savaş falan olmaz. Bu senaryo nerede gerçekleşecek ki?
I know of no scenario <laughs> where that would happen.
Ancak ülkelerini savunmak için Ukraynalılara silah vermek sence de güzel olmaz mı?
But wouldn't it be nice if these people who are having their homeland invaded to have some weapons with which to defend themselves?
İşgal ve şiddete karşı savaşanlara yardım etmek Amerika'nın geleneksel stratejisidir.
That is a tradition of the United States of America to help people who are fighting against invasion and aggression.
Bana katılmayabilirsiniz ama bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir geleneğidir.
Now, it may not be yours, but it certainly is a tradition in the United States of America.
We received this question from Bobby Laroche Nkabayu, and he asked, now, politics aside, what do you think personally of President Vladimir Putin?
Bobby Laroche Nikabo adlı bir izleyicimiz siyaset dışında Vladimir Putin hakkında ne düşündüğünüzü soruyor.
I think he is what he is. He's an old KGB apparatchik.
Bence o Yeni Rusya kılıfı adı altında Rusya İmparatorluğunu geri getirmeye çalışan eski bir KGB ajanı.
He wants to restore the Russian Empire. He now uses the language, New Russia. I mean, there's no doubt about what he is.
Bundan hiç şüphem yok.
<laughs> By the way, I've been sanctioned by him.
Bize yaptırım uyguluyor ama ben bundan gurur duyuyorum.
I'm proud of that.
O öyle biri.
So that's what he is.
Neden onun daha farklı biri olduğunu düşüneyim ki?
He is what he is. Why would you think he's anything more complicated?
George W.
Well, George W. Bush famously said that he looked into the soul of Vladimir Putin, and I'll quote him here.
Bush'un Vladimir Putin'le ilgili o meşhur sözünü aynen aktarıyorum. Adamın gözlerine baktım ve çok dürüst ve açık sözlü olduğunu gördüm.
He says, "I looked the man in the eye and I found him to be trustworthy and straightforward."
And you know what I said at the time?
Ben o zaman ne demiştim hatırlıyor musun?
I looked into his eyes and saw three letters, a K, a G, and a B.
Onun gözlerine baktım ve üç harf gördüm. K, G ve B.
What are your thoughts on sanctions, and do you think the EU is...
Yaptırımlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizce Avrupa Birliği...
I think the sanctions are good.
Bence yaptırımlar iyi.
When I'm sitting in Vladimir Putin's shoes and I see what the penalty that I've had to pay for, now I've got Crimea, now I've got Eastern Ukraine, and I have now intimidated some of the other Eastern European countries that they're sort of coming our way, that is.
Vladimir Putin'in yerinde kendimi düşünüyorum ve ortada bir ceza görüyorum. Kırım'ı aldım. Ukrayna'nın doğusu bana ait ve şimdi de batıya yaklaşan Doğu Avrupa ülkelerinin gözünü korkutmalıyım. Mesela Macaristan gibi. Vladimir Putin'in yerinde olsaydım işlerin yolunda gittiğini düşünürdüm.
Hungary, that I think I'm doing pretty well if I'm Vladimir Putin.
Bence onun en büyük sorunu şu andaki petrol fiyatları.
Now, the price of oil is the biggest problem that Vladimir Putin has, but that doesn't have anything to do with sanctions.
Ama yaptırım uygulama dışında yapacağı bir şey yok. Rusya'nın enerjisine bağımlı olmadıkları sürece Avrupa devletlerinin de elinden bir şey gelmez.
The sanctions have been minimal. Europeans aren't going to do anything real effective as long as they are dependent on Russian energy.
Bu yaptırımları bir şaka gibi tanımladınız.
You described here the EU's approach to this in terms of sanctions as a joke.
Hala aynı fikirde misiniz?
Do you maintain that?
Well, <laughs> yes, I maintain it.
Evet, aynı fikirdeyim. Ne yaptıklarını biri bana anlatmalı.
Someone would have to tell me what they've done.
Ne yapmalarını isterdiniz?
What would you like them to do? What would be
Avrupalı liderlere
I
your message to
mesajınız
would like to see
EU leaders?
nedir?
the Europeans, particularly through NATO, provide the Ukrainians with weapons with which to defend themselves from Russian aggression.
Avrupalıları özellikle NATO güçleriyle hareket ederek Rusya'nın agresif tutumuna karşı kendilerini korumaları için Ukrayna'ya silah yardımı yapmalarını önerirdim.
He's now got control of eastern Ukraine.
Putin şu anda Ukrayna'nın doğusunu kontrol ediyor.
He's now, in recent days, he's moved more tanks and equipment into Ukraine.
Son günlerde silah ve tanklar taşındı ve Putin Mariupol'u ele geçirecek.
He's going to take Mariupol. So he has a land bridge to Crimea.
Böylece Kırım'a bir yol açmış olacak.
Then he will be contemplating what kind of a price he has to pay to move over to Moldova.
Daha sonra Moldova'ya yapacakları için ödemesi gereken bedel üzerinde kafa yoracak.
That's Vladimir. That's the old Cold War type
Bu soğuk savaş taktiği.
So you think
behavior.
Sizce yapmak istediği son hareket eski Doğu bloku ülkelerinde askeri bir üs kurmak mı?
his end game is basically re-establishing a power base across former Eastern Bloc countries?
No, restore the Russian Empire.
Rusya İmparatorluğu'nu tamir etmek istiyor.
In his view, it's not a bloc, it's the Russian Empire.
Ona göre bu ülkeler Rusya İmparatorluğu'na, yani Nova Rusya'ya ait.
Novorussia. That's what he keeps saying.
Zaten hep bunu söylüyor.
Why would we not believe him?
Okay, well, look, we're going to skip quickly to some of the other hotspots in the world.
Dünyada olan diğer gelişmelere de kısaca bir değinelim.
We'll touch upon the Palestinian issue.
Mesela Filistin meselesi.
Now, administration after administration has tried to resolve the peace process there.
Amerika bu bölgede barışı sağlamak için çalışıyor ancak neden bir türlü sağlanamadı?
Why does this seem to be continually out of reach?
I think because there's a whole variety of reasons why,
Yani bununla ilgili birçok sorun var ve bazı noktalardaki olaylar Filistin-İsrail meselesini aşıyor.
and part of it is that to some degree events have overtaken this Palestinian-Israeli issue.
Örneğin IŞİD ve diğer radikal İslamcılara bakarsak, bu oluşumların Filistin'i etkilediğini görürsünüz.
When we look at ISIS, when we look at Muslim extremism, when we look at those influence, which is also influences the Palestinians, I think part of the problem that Hamas is still there in Gaza, and they are committed to this destruction of Israel.
Bence Hamas'ın Gazze'de bulunması ve İsrail'e saldırmaları sorunun bir parçası ve zaman zaman bu şiddet olaylarını görüyoruz. Allah'tan arada Kudüs var.
And from time to time we see the outbreaks of violence.
Yoksa İsrail'de kan gövdeyi götürürdü.
Thank God for Iron Dome, otherwise we would have seen carnage in Israel.
Ancak şiddet olaylarından her iki taraf da sorumlu.
And I think that obviously both sides deserve responsibility for it.
Barışı sağlamaya çalışmak için bir nedenimiz kalmadı.
There's no reason for us not to keep trying.
Palestinian statehood, some of European countries are recognizing Palestine.
Bazı Avrupa ülkeleri Filistin'i devlet olarak tanıdı. Siz ne yapacaksınız?
What's your take on that?
Certainly will never be America, the United States policy.
Asla Birleşik Devletler'in böyle bir siyaseti yok.
I'm going to very briefly touch on Iran before we wind down this interview.
Şimdi İran konusuna kısaca değinelim.
We received this question from Amir Abbas.
Emir Abbas adlı bir izleyicimiz şöyle soruyor.
And he asks, and obviously these are his words, are US politicians really aware of the pressures they're putting on the Iranian people?
Amerikalı politikacılar İran halkı üzerinde bir baskı yaptığının farkında değil mi? Tatmin edici bir cevap verirseniz çok memnun olurum.
I'd be grateful if you could at least give me a real and truthful answer.
Well, I usually try to give a truthful answer. The Iranians have a long record of cheating, of concealing their nuclear capabilities.
Ben genelde doğru cevaplar vermeye çalışırım. İranlıların nükleer güç konusunda çok kabarık bir dosyası var.
They continue to develop the warheads and the missiles to deliver nuclear weapons.
Nükleer silahları taşımak için hala savaş başlığı ve füze üretiyorlar.
We're on the verge of, if the administration has its way, of a very bad deal.
Çok kötü bir anlaşmanın eşiğindeyiz. İran, Yemen'deki dengeleri bozdu ve Hizbullah'ı Suriye'ye göndererek Suriyelileri katletti.
Meanwhile, Iran is destabilized Yemen. They are pouring weapons and motivated Hezbollah, ordered Hezbollah into Syria to slaughter Syrians.
Amerikan üslerine saldırılar konusunda sorumlular.
They're responsible for attacks on our United States facilities going all the way back to the USS Cole, and they are attempting to exert additional influence in the region in places like Bahrain and others.
Bahreyn ve diğer ülkelerde de aynı faaliyetlerde bulunuyorlar. Hedefimiz onları yavaşlatmak değil, nükleer silah üretmelerini engellemektir.
Our goal should not be to delay their capability, it should be to prevent their acquisition of nuclear weapons or development of nuclear weapons.
Ancak gördüğüm kadarıyla sonuçlar pek iç açıcı değil.
And I'm already the outlines that I see, we believe are a very bad deal.
And so the world of politics is obviously one where you need a lot of stamina.
Politika arenasında dayanıklılığa ihtiyaç vardır. Vietnam'da 4,5 yıl rehine kaldınız.
You were a prisoner of war for 5.5 years in Vietnam.
Bunun size hala faydası oluyor mu?
Does that experience still serve you?
Senatoda zor günler geçirince o eski tecrübeler aklınıza geliyor mu?
Do you recall that experience when you were facing hard days in the Senate?
Oh, I recall it because I recall <clears throat>
Evet, bunları aklıma getiriyorum. Çünkü ben ve rehine arkadaşlarım arasında binlerce defa cesaret ve kibarlık örneği gözlemledim.
the memories of I was able to observe 1,000 acts of courage and kindness that existed between myself and my fellow prisoners.
Geriye dönüp baktığımda bunun hayatımın en iyi tecrübesi olduğunu düşünüyorum.
I look back at it as one of the greatest experiences in my life because those that I know best and love most are those that I have the opportunity or the misfortune of serving with under very difficult conditions.
Çünkü biliyorum ki çok zor şartlar altında görev yaptım. Ben profesyonel bir askerdim ve bu durum, orduda görev yapıyorsanız zaten başlı başına bir risk taşır.
I was a professional military man, and that's one of the risks you take when you serve your country in the military.
I'm going to end from a question from one of our members of our social media, and it's a philosophical question, and who asks, does the American dream still exist in 2014?
Sosyal medya sayfamıza üye birinden çok güzel bir soruyla sohbetimizi bitirmek istiyorum. 2014 yılında Amerikan rüyası hala yaşıyor mu ve bunu tanımlar mısınız diyor.
And how would you define it?
I think the American dream exists, and I am long range very confident we're going to be energy independent.
Bence Amerikan rüyası hala var ve enerji üretme, iş imkanı sağlama konusunda bağımsız durumdayız ve ekonomi de iyiye doğru gidiyor.
Manufacturing jobs are coming back. Our economy is recovering. There's a great deal of patriotism and very wonderful young generation of Americans that are taking leadership roles in America.
Milliyetçilik konusunda ilerleme var ve ülkenin geleceğine yön vermek için mükemmel bir Amerikan gençliğine sahibiz.
So overall, I am optimistic about the United States and our role in the world.
Kısaca Amerika ve dünya siyasetine yön verme konusunda olumlu düşünüyorum ve yaklaşık 200 bin Suriyelinin katledilmesine çok üzülüyorum.
At the moment, I'm deeply, deeply concerned about the slaughter of 200,000 Syrians while we watch.
Senator McCain, many thanks for joining me.
Thank you. Thank you.